Teknik direktör Cahit Erçevik'in istifa etmesinin ardından teknik direktör arayışlarını sürdüren Edirnespor, Edirneli Teknik Direktör Arda Denizeri ile anlaşma sağladı. Edirnespor'un aldığı bu karar Edirne Belediyesi'nde düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna duyuruldu. Toplantıya Edirnespor Yönetim Kurulu Başkanı Savaş Üner ve Teknik Direktör Arda Denizeri de katıldı. Edirnespor'un iki yıldır üçüncü Lig'de mücadele ettiğini belirten Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirnespor'da geçtiğimiz hafta bir teknik direktör değişikliğinin yaşandığını söyledi. Gürkan, Edirnespor'un uzun yıllar sonra kendi öz evladına kavuştuğunu söyledi.
Edirnespor çok uzun yıllar sonra tekrar kendi öz evladına kavuştu. Arda hocamızla kendi hemşerimiz, kardeşimiz, arkadaşımız, dostumuz, Edirnespor'un da efsane ismi Arda Denizeri ile çalışmaya karar verdiler. Karşılıklı mutabık kaldılar. Ben de bu mutlu olayda yer almak istedim. Arda hocama evine tekrar hoş geldin diyorum. Başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun.
Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirnespor taraftarlarına seslenerek destek çağrısında bulundu.
Edirnespor için herkes elinden geleni gücü nispetinde, imkanları ölçüsünde yapıyor, yapmaya çalışıyor. Ama sevgili taraftarlarımız da e, biraz gayret göstersinler. Az önce içeride konuştuk. on lira yirmi liraydı biletler. Ayda iki maç oynanıyor. İç sahada iki maç oynanıyor. Yani e, ne yapar? Ayda yirmi lira yapar. Yani bu şehirde ayda yirmi lira veremeyecek hiç kimsenin olduğuna inanmıyorum ben. Yani Edirnespor'u seviyoruz ama Edirnespor'u sadece bedava sevmeyelim. Biraz destek olalım. Futbol gerçekten çok masraflı bir iş. Gerçekten çok masraflı bir iş. Yani düşünün, o kadar sporcunun her gün yemesi, içmesi bile, suyu bile ciddi bir rakam tutuyor. Biraz Edirnespor taraftarlarımızın da takımlarına bu anlamda biraz destek olmaları gerekir.
Geçmişte Edirnespor'da ve Beşiktaş Spor Kulübü'nde önemli başarılara imza atan Arda Denizeri ile anlaşma sağladıklarını belirten Edirnespor Yönetim Kurulu Başkanı Savaş Üner de gerçekleştirilen bu anlaşmanın Edirne'ye ve Edirnespor'a hayırlı olmasını diledi.
Tunca Spor Kulübü Başkanı ve Yönetim Kurulu'na ayrıca teşekkür ediyorum. Süleyman Fırtına abimiz sağ olsun, dün kendisiyle görüştük. Konu Edirnespor'sa ve Edirnespor'umuzsa ben sonuna kadar Edirnespor'umuzun yanındayım. Taraf, yani teknik direktörümüz sizindir dedi. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Maddi manevi her zaman yanımızda olan belediye başkanımız Recep Gürkan'a her zaman teşekkür ediyorum. Bir kez daha sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Arda Denizeri de kendisinin Edirnespor'da yetiştiğini ve Edirnespor'un yuvası olduğunu söyledi.
Bana teklif ettiklerinde hiç ne bir ücret talep ettim ne hiçbir şey. Seve seve gelirim dedim.
Başkan Gürkan, Edirneli Teknik Direktör Arda Denizeri, Edirnespor yönetimi ve teknik heyetle birlikte basına fotoğraf verdi.